Arkadaşlar kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Dünkü paylaşmış olduğum e, çarpanlara ayırma konu anlatımı iki videosunda yirminci soruyu yanlış çözmüşüm arkadaşlar. Sonradan videoyu tekrar izlediğimde farkına vardım. Gözden kaçan bir ifade olmuş, onu düzeltelim hemen. Nerede yanlış yaptığımızı, nerede düzeltmemiz gerektiğini söyleyeceğim zaten. Sorumuz ne arkadaşlar? X üzeri dört artı iki x kare artı dokuz ifadesini çarpanlara ayıralım demiş. Şimdi normalde ben bu ifadeyi tam kare yapabilmem için dokuz dediğimiz ifade üç, üç diye ayrılır. üç, üç daha altı etmesi gerekiyor. Yani buranın altı olması gerekiyor arkadaşlar. altı olabilmesi için ne eklemem lazım? dört x kareyi eklemem lazım. Yani x üzeri dört artı iki x kare artı dokuz artı dört x kare ekleyip dört x kare çıkartırsam eğer ifadede bir değişiklik olmaz. <clears throat> Düzenlersem x üzeri dört artı altı x kare artı dokuz eksi dört x kare ifadesini tekrar yazıyorum. Bu ifadeyi ben videoda x kare eksi üçün karesi olaraktan yazmışım. Aslında ne olması gerekiyordu arkadaşlar? Artı olması gerekiyordu. Burada bir gözden kaçmış ifade. Burayı da iki x'in karesi olaraktan yazabilirim. iki x'in parantez karesi. Arkadaşlar bu ne anlama geliyor? iki kare farkı anlamına geliyor. iki kare farkına göre burası ne olur arkadaşlar? X kare artı üç eksi iki x olur. Bir eksilisi, bir de x kare artı iki x artı üç şeklinde olabilir. Şimdi düzenlersem şurayı, x'lisi ortaya gelsin bildiğimiz üzere iki x artı üç çarpı x kare artı iki x artı üç ifadesi olaraktan bulunacak. Arkadaşlar bu çarpanlara ayrılmaz. Burayı çarpanlara ayırırsam üçe bir, eksiye artı, x'i x olaraktan ayırabilirim. Yani yaptığımız işleme göre burası x eksi üç çarpı x artı bir çarpı burası da x kare artı iki x artı üç olaraktan bulunur arkadaşlar. Yani cevabımız bu olması gerekirken orada şuranın eksi yazılmasından kaynaklı olaraktan ifade geriye kalan ifadelerim yanlış olaraktan yapılmış. Düzeltme videomuz olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.